Konuklarımız, sevgili çocuklarımız. Şef Erdal Şahin yönetimindeki İlkadım Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu Solistler Geçidi programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Topluluğumuz ve ben Talan Ayşe Kanca, bu gece burada olduğunuz için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Tabii teşekkürlerimizin devamı gelecek. Ve her türlü desteği bizden esirgemeyen İlkadım Belediye Başkanı Sayın Necattin Demirtaş'a, Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Şerif Murat, siz kıymetli konuklarımıza, çocuklarımıza çok kısa bir sürede bu konseri hazırlayan Sayın Hocamız Erdal Şahin'e gönülden teşekkür ediyorum. Şöyle yapalım, konserimize başlamadan evvel hocamıza ve saz heyetimize moral olsun. Şöyle çok kuvvetli bir alkış alalım mı?